Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte DYNAMİKE 1000 kupa yapıyoruz. Çok iyi. Benim yani bu Stranger Things sezonu geldiğinden beri 5 tane 1000 kupa karakter yaptım. Surge Stu işte yani 1000 kupa yaptıktan sonra göstereceğim. Bence hasar boyutu yani. Çünkü onları daha kolay yakalayabiliriz. Bu bro bot olmasına rağmen yine de hile gibi. Şu an çok gerilmez. Hadi hadi. Kestim. Şöyle bu geliyor. Şu an başka bir şey yok yani. Bu arada arkadaşlar 2-3 aydır video çekmiyorum, özür dilerim. Birbirinizi öldürür müsünüz? Yani zaten Dynamite'ı 1000 kupa yapmak zor bir şey gerçekten. Allah çok Allah. Şeyden dolayı tabii ki. Erken hayır. Hadi. Eyvah eyvah. Abi o. Ya ebesinin amına koyayım ya. Bu ne ya? Siktir. Neyse. Başka bir aşamaya geçelim. Bu Emz'in mermisi çok yani 2-3 saniye boyunca yani onun alanında duruyor. Yani bu çok sinir bozucu ya. 2-3 saniye boyunca sizin üzerinizde oluyor o bulut. Yani çok hasar veriyor abi. Nerf gelmeli ya. Hem de nerf getirmiyorlar. Abi çok saçma abi. Bu ne ya? Bak. Yani zaten Dynamite'ı 1000 kupa yapmak da zor bir şey yani. Önüne Mortis geliyor, şu geliyor, bu geliyor. Of, of. Yani insan deli eder yani. Hadi. Yes be. Balon gel. Bakalım 250 milyon. Şimdi şöyle. Burada Edgar var. O birini atladı. Burada da Frank var. Frank çok güzel. Şöyle. Görme. Hadi be. Ne yaptınız?
Öldü ya. Yok, öldü mü? Yok. Ama öldürür bence. Tabii Edgar'ın ultisi yok. Şurada Frank var. Evet. Burası var. Oha. Oha. Aman Allah'ım. Hadi. Yes be. Kudur lan. Kudur lan. Bakalım. Oha. Hadi lan son artı 2 lan. Artı 2 lütfen. Artı 2 ver. Lütfen artı 2 ver. Artı 2 ver. Güzel artı artı 2 ver. Please. Please. Merhaba arkadaşlar. Dynamite'ı 1000 yaptım. Bu arada odaya babam girdi. Özür dilerim. Dynamite'ı da 1000 yaptım. Ve gördüğünüz gibi diğer karakterleri de 1000 yaptım. Tabii Mortis'i de 1100 yaptım. 1100. Of, çok iyi ya. Bu arada kayıt var. He. Oo. Lan 1000 kupa artı bu emoji için son maçmış. Aga be. Çok iyi. Şunu takalım. Of. Çok iyi. Çok güzel. Bibi'yi de yaptım. Bibi'yi zaten yapmıştım ama azıcık daha kastım. Stu 1000 yaptım. 4 kupa düşürdüm. Şurada zaten 1040 yazıyor. Sonucu da yaptım ve ondan sonra Darryl. Darryl'i de yaptım. Burada görüyorsunuz. Yani Rico, şimdi Rico geç kaldı. Çünkü yani görüyorsunuz zaten bitmesine şurada 17 saat kaldı diyor. Yani 17 saat. Yani kasmaya şimdi eriniyorum. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar Dynamite oldu. İyi günler, görüşürüz. Bu arada zaten benim kulübüme de katılabilirsiniz. Böyle 15.000 kupalık bir sınır var. Bir de ikon artı kupa. Bir de arkadaşlık isteği atmak isteyenler için böyle arkadaşlık ID'si var. İyi günler, görüşürüz.